Hayırlı günler. iki Haziran iki bin yirmi dört dünyadaki son gelişmelerle karşınızdayız. Öncelikle Hafter tarafında sözde Libya Ulusal Ordusu sözde Başkumandanı Halife Hafter'le Rusya arasında görüşmeler gerçekleşiyor. Bingazi'de Rusya Savunma Bakan Yardımcısı Yunus Bek Yevkurov sürekli olarak Hafter'le görüşüyordu. Bir kez daha Hafter'le görüşme gerçekleştiriyor. Neredeyse ayda bir kere Rusya ile Hafter arasında görüşme yapıldığını ifade edelim. Yine geçen günlerde Hafter'in düzenlediği geçit töreninde Rus ve Amerikan askerlerin yan yana bu geçit törenini izlemesi dikkat çekmişti. Yine yayınladığımız haberde Birleşik Arap Emirlikleri Genelkurmay Başkanı'nın da en önde geçit töreni izlediğini ifade etmiştik. Daha sonrasında kendisinin Türkiye'ye gittiğini söylemiştik ve Türkiye'de kendisinin Efes tatbikatında en önde izlediği ifade ediliyor. Libya'da Türkiye'ye karşı savaşan Hafter'le işbirliği yapan Birleşik Arap Emirlikleri aynı zamanda Türkiye'nin düzenlediği Efes tatbikatına da katılırken Genelkurmay Başkanı bu tatbikatı yine Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yanında en önde izliyor. Birleşik Arap Emirlikleri tarafından iki gün önce gerçekleşen tatbikata yönelik yeni görüntüler paylaşıldı. Yapılan açıklama şu şekilde: Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Korgeneral İsa Seyfül Bin diye devam ediyor. Nokta nokta huzurunda Genelkurmay Başkanları, çeşitli yetkililer Efes yirmi dört tatbikatının bitimine tanıklık ettiler. İki gün önce tamamlanan tatbikat kapsamında Silahlı Kuvvetler Genelkurmay Başkanı El Mazruki, Birleşik Arap Emirlikleri Ordusu'nun tatbikata katılımını yerinde denetledi açıklaması yapılıyor. Birleşik Arap Emirlikleri'nin aynı zamanda Fransa ve Yunanistan'la beraber tatbikata katıldığını da hatırlatalım. Kendileri Fransa ve Yunanistan'la sürekli olarak tatbikata devam ederken diğer bir gelişmeyi aktaralım. Suriye'de Hanva köyü yakınlarında bir aracın vurulduğu belirtiliyor. Tel Hamis köyünde de dört teröristin öldüğü, dört teröristin yaralandığı duyuruldu. Gazala köyünde de teröristler vuruldu. Suriye'de ülkemiz tarafından kritik operasyonlar yapılırken terör örgütü Y P G P K K bilindiği gibi on bir Haziran'da seçime gideceğini duyurmuştu. Bu haberi servis etmiştik. Suriye Milli Ordusu'nun olduğu bölgelerde de terör örgütü Y P G P K K'ya yönelik tepkiler olduğu ifade ediliyor. Bir diğer gelişmeyi aktaralım. Çin, Rusya'nın önüne geçmiş durumda. Afrika ülkelerinin en büyük silah tedarikçisi artık Rusya değil Çin olmuş durumda. iki bin on dokuz ile iki bin yirmi üç yılları arasında Rusya'nın Sahara altı Afrika ülkelerine silah tedariğinin yüzde kırk dört azaldığı belirtiliyor. Bunda Ukrayna-Rusya savaşı bağlamında uygulanan yaptırımların da etkili olduğu, savaştan sonra Rusya'nın tekrardan öne çıkabileceği de belirtiliyor. Çünkü zaten Çin'in en çok silah satın aldığı ülkenin Rusya olduğunu da hatırlatalım. Bilindiği gibi Rusya en çok silahı Hindistan ve Çin'e satıyor. Diğer bir gelişmeyi aktaralım. Ukrayna'da seferberlikten kaçan korkaklar şeklinde görüntüler paylaşılıyor. Ukrayna halkı boşu boşuna ölmek istemiyor değerlendirmesi de yapılmış. Sürekli olarak kadın kılığına giren Ukraynalı askerler, sınırı gizlice geçmeye çalışan Ukraynalılar ve bu tarz ilginç görüntüler dikkat çekiyor. Sudan'a gidiyoruz.
قاعدين يستخدموا أولاد الناس يغشوا فيه، وديل الشباب جاهزين قدامكم. والله نحن بس اثنين يا نصري.
Sudan'da iç savaş devam ederken son günlerde savaşın odağındaki nokta El Feşer'e gidiyoruz. El Feşer bölgesinde Etiyopya sınırına yakın noktalarda Sudan ordusuyla darbeci Hızlı Destek Kuvvetleri arasında çatışmalar devam ediyor. Hızlı Destek Kuvvetleri'nin paylaştığı yeni görüntüleri görmektesiniz. Geçen günlerde Sudan ordusu bilindiği gibi bu noktada Hızlı Destek Kuvvetleri'ne ağır kayıp verdirmişti. Hızlı Destek Kuvvetleri şu açıklamayı yapıyor. El Feşer'in Halov Kapısı bölgesinde cesur Hızlı Destek Kuvveti askerleri, Sudan ordusu, onun kalıntıları ve paralı askerlerin iddialarını yalanlayarak her türlü saldırıya karşı koymaya hazır olduklarının altını çiziyor iddiasında bulunulsa da bu noktada ağır kayıp verdiklerini görüntülerle paylaşmıştık. Diğer bir gelişme, son günlerde Amerika'nın uçak gemisi vuruldu mu vurulmadı mı tartışmaları devam ediyordu. Gerek Amerika'dan gerekse de İran yanlısı Husilerden açıklamalar geldi. Öncelikle şunu söyleyelim. Kızıldeniz'de Yemen ve Husiler bağlamında Amerika uçak gemisi nükleerle çalışan U S S Eisenhower'ın vurulduğu iddia ediliyor. Amerika uçak gemisinin Husiler saldırısı sonrasında çekildiği de iddia edilirken Yemen'den de Amerika'dan da açıklamalar geldi. Daha doğrusu Yemen'den demeyelim, Yemen ikiye bölünmüş durumda. İran yanlısı teröristlerden şu açıklama geliyor. Amerikan uçak gemisi Eisenhower'a yeniden saldırı düzenledik. altı askeri operasyon gerçekleştirdik. Diğer bir operasyon ise Kızıldeniz'deki Amerikan destroyer'ını hedef almaktı. Kalan dört operasyon ise Filistin'in işgali bağlamında limanlara gemi geçişi yasağını ihlal eden İsrailli şirketlere ait gemileri hedef aldık açıklaması yapılıyor. Amerika'dan açıklama geldi. Amerika tarafından yapılan açıklamada Amerika Merkez Kuvvetler Komutanlığı'nın Kızıldeniz'in güneyinde İran destekli Husi insansız hava aracını imha ettiği duyuruldu. Amerika Birleşik Devletleri Merkez Kuvvetler Komutanlığı güçleri ayrıca iki İ A'yı da Kızıldeniz'de düşürdü. Amerika, koalisyon veya ticari gemilerden herhangi bir hasar almadığını duyurdu ifadesi kullanılırken Husiler yalanlanmış durumda. Yine daha sonrasında Kızıldeniz'in güneyinde iki Husi gemi savar balistik füzesinin daha düşürüldüğü duyuruldu. Gravely fırkateynine yönelik nefsi müdafaa amacıyla gerçekleşen saldırıda Husilere ait hedeflerin vurulduğu duyuruldu. Amerika tarafından şu an itibariyle en azından uçak gemisinin vurulduğu iddiası yalanlanmadı da doğrulanmadı da. Diğer bir gelişme, Ukrayna'nın nükleer güç statüsünü kaybetmesinin yirmi sekizinci yılı. Bazıları buna büyük aptallık diyor. Ukrayna nükleer silahlarını Rusya'ya vermişti. bin dokuz yüz doksan dörtte Rusya, Ukrayna, İngiltere ve Amerika tarafından imzalanan Budapeşte Protokolü'nün an itibariyle yirmi sekizinci yılı hiçbir ülkenin Ukrayna'ya karşı güç veya tehdit kullanmayacağı yönünde de anlaşmada çeşitli maddeler vardı.
Diğer bir gelişme, Çin ordusu tarafından silahlı robot köpekler ve dronlu insansız hava araçlarının sergilendiği, yeteneklerin gösterildiği yeni bir tatbikat başlıyor. Son dönemlerde Tayvan'la yaşanan gerginlikten sonra bu görüntülerin paylaşılması dikkat çekerken, Mısır'da İsrail sınırında çeşitli silahlarda değişiklik yaptı. Görünüşe göre Mısır hava savunma sistemlerinden S yetmiş beş fırlatıcısı geri çekildi. Onların yerine Rusya'dan alınan Buk M iki sisteminin yerleştirildiği, bu sistemin daha iyi olduğu iddia ediliyor. Diğer bir haber, İran devlet medyası Türkiye'de propaganda yaparak Türkiye ve Azerbaycan'ı birbirine düşürme çalışmalarını devam ediyor. Bu bağlamda İran devlet medyası İRNA'da sürekli olarak Azerbaycan Devlet Petrol Şirketi SOCAR önünde yapılan gösterilerden görüntülerin paylaşıldığını da hatırlatalım. Bir diğer gelişme, Amerika NATO kapsamında Finlandiya'da tatbikat yapıyor. Finlandiya'da NATO'dan yoğun katılımla Kuzey Ormanları'nda Defender yirmi dört tatbikatı gerçekleşiyor. Amerika tarafından yapılan açıklamada Finlandiya'daki müttefikler durumu göstermek için mükemmel fırsatı değerlendirdi. Avrupa'daki muharebe gücünü hızlı toplama yeteneğini gösterdiler açıklaması yapılıyor. Diğer bir gelişmeyi aktaralım. Esad rejiminin sözde Başbakanı Hüseyin Arnus ve El Muhaberat Başkanı Hüsam Loka Deir Zor'da teröristleri ziyaret ediyor. Yapılan bu ziyarette kiminle gizli konuşma yapıldığı ise henüz bilinmiyor. NATO'daki askeri hareketlilik üzerine Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü üye ülkeleri Kazakistan'la Almatı'da toplanmıştı. C S T O bölgelerinde askeri güvenliğe yönelik tehditler konusunda hazırlıklı olmalarına yönelik işbirliği yapılıyor. Bayraklardan da göreceğiniz üzere Belarus, Kazakistan, Kırgızistan, Rusya ve Tacikistan'ın katıldığı toplantıdan bahsediyoruz. Ermenistan'ı saymadık. Ermenistan her zaman olduğu gibi buradaki toplantıya katılım sağlamamış durumda. Her zaman demeyelim, en azından İkinci Karabağ Savaşı'ndan sonra Nikol Paşinyan bu toplantıya katılmama emri vermiş. Ermenistan medyasında şu haber paylaşılıyor. Ermenistan Almatı'daki Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü Savunma Bakanları toplantısını atladı ifadesi kullanılmış durumda. Ermenistan katılmadı. Yine Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü işbirliğini görüşürken Nikol Paşinyan'la da Macron arasında telefon görüşmesi yapıldığı ifade ediliyor. Ermenistan Cumhurbaşkanlığı resmi web sitesinde yapılan açıklamada Macron, Başbakan Paşinyan'ın doğum gününü kutladı. Daha sonrasında Rusya Başbakanı Mishustin ve Paşinyan telefonda görüştü. Ardından ise Putin'le Paşinyan arasında görüşmeler yapıldı. Putin ve Mishustin, Paşinyan'ın doğum gününü kutlamış durumda. Liderler tarafından Paşinyan'ın tek tek tebrik edildiği ifade ediliyor. Nikol Paşinyan bilindiği gibi geçen günlerde de bir tren yolunun Rusya tarafından onarılacağı açıklamasını yapmıştı. Ayrıca bunun dışında Kazakistan, Belarus ve Özbekistan devlet başkanlarında Paşinyan'ı tebrik ettiği ifade ediliyor. Diğer bir gelişmeyi aktaralım. Rusya, Malezya'ya daha fazla silah satacak. Rusya Federasyonu Savunma Bakan Yardımcısı General Alexander Fomin, Malezya'nın yeni atanan Rusya Federasyonu olağanüstü ve tam yetkili büyükelçisi Chang Long Lai'yi kabul etti. Toplantıda ikili askeri işbirliğinin güncel konuları ve savunma sanayi alanındaki işbirliği konularının tartışıldığı duyurulmuş durumda. Irak'a gidiyoruz. Irak'ta Genelkurmay Başkanı güvenlikle ilgili son gelişmeleri incelemek üzere Doğu Selahattin Operasyon Bölgesi'ne gelmiş durumda. Genelkurmay Başkanı birinci Özel Kuvvetler Komutanı Korgeneral Abdülemir Raşit Yarallah, Kara Kuvvetleri Harekat Komutan Yardımcısı ile beraber Selahattin bölgesinin doğusunu ziyaret ediyor. Askeri istihbarat tarafından bu noktada çeşitli görüşmelerin yapıldığı da ifade edilirken bir diğer gelişmeye aktaralım. Mısır'a gidiyoruz. Mısır'da Cumhurbaşkanı Abdülfettah Sisi, Senatör Lindsey Graham'ı kabul ediyor. Mısır'la Amerika arasındaki konuların görüşüldüğü duyurulurken, evet değerli izleyiciler, izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.